Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Dijital Vergi Dairesi'nde toplu borç ödeme işlemi var mı? Varsa nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapmanız gerekecek. Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapmak için resmi internet sitesini açıp kullanıcı girişi butonuna tıklıyorsunuz. Buraya gittikten sonra giriş yapıyorsunuz. Borçlarınızı görüntülemek için kullanıcı bilgilerin borçlar kısmına tıklayın. Buradan tüm borçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Ama burada şu şekilde de bilgilendirme sizlere sağlayalım. Bu borçlar arasından hangisini ödemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Onu seçtikten sonra borcunuzu ödeyebilir. Çok birden fazla borcunuz varsa tabi burada şimdilik bu video çektiğimiz tarih itibariyle direkt olarak tüm borçları seçme seçeneği gelmeli. Tek tek ödemeniz gerekiyor. Ya da komple borcu ödemek için en altta tüm borçları öde seçeneği görebiliyorsunuz. Ona tıklayıp tüm borcunuzu toplu bir şekilde ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.